Dobo.
Evet, müthiş bir parti oluyor.
Ganda.
<gasps> Selam veriyor, bir de Nation var burada. Austin, sen nasıl bir yüzsüzsün? Gel burada kavga et onunla. Merhabalar, ben Fahri ve Sims 2 oynayalım bölüm 11 ve karşınızdayım. Çok kısa, minicik bir aradan sonra. <laughs> Geçen bölüm şey demişim, 10 bölüm çektiğime inanamıyorum bu kadar kısa sürede ve bir gün bakalım 11. bölüm kaç ay sonra geldi. 4,5-5 ay olmuş olabilir. Bu seri için yazanlar oldu. Minik de olsa bu seriyi seven, takip eden bir kitle var ve desteğinizden dolayı çok teşekkür ederim. Birçok kez dediğim gibi Sims'i çok sevdiğim için, Sims oynamayı kendimi bildiğim bir ve çok sevdiğim için bu kanala video atmaya başladım ve amacım her zaman sizinle bir şekilde iletişime geçmekti. Bu kanal sayesinde çok harika insanlar tanıdım. Bazıları sanal arkadaşlarım. Gerçi sanal arkadaş kavramını da hiç sevmiyorum. Birçok arkadaşımı da bu kanal sayesinde tanıdım. O yüzden minnettarım yaşadığım her şey için. Fakat birçok kez dediğim gibi Sims içeriği üreterek bir yerlere gelmek çok zor. Yani imkansız Sims Türkçe içerik üreterek bir yerlere gelmek. Zaten birçok sevdiğimiz SimTuber da bu yüzden bıraktı diye tahmin ediyorum. Tabii ki Sims serisinin geldiği nokta da sebeplerden biri. Çünkü Sims 4 şu an maalesef, hani sevenlerden özür diliyorum fakat benim fikrime göre Sims 4 şu an oldukça hayal kırıklığına uğratan bir noktada. Bu kadar uzun bir süre devam etmesi, paketlerin, oyuncuların bu kadar sömürülmesi, sürekli paket çıkıp aynı içerikleri tekrar tekrar bize sunmaları. Fakat tabii ki Sims 4'ün sevdiğim noktaları da var. Sims 4 videoları da çekiyorum, build mod falan. Ama dediğim gibi az önce saydığım sebeplerin birçok sevdiğimiz SimTuber'ın video çekmeyi bırakmasına neden oldu diye düşünüyorum. Şu an <laughs> kurduğum cümleler acayip uzun ve hiçbir mantığı olmayan cümleler olabilir. Uzun süredir video çekmememe verin ve kusuruma bakmayın. Her neyse, onun dışında ve çok kısa bu arada video atmamama rağmen kanala üye olarak destek olan Ilgaz'a ve Büşra'ya da çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kıymetli bu şekilde destek görmek benim için. Maddi olarak bir kazancı olmasa da Sims içeriği üretmenin bu şekilde destek olmaları dediğim gibi gerçekten çok kıymetli. Her neyse, nerede kalmıştık? En sonki bölümde Jacob, şu an işte kendisi, Austin tarafından düğünlerinde terk edilmişti ve şu an Austin'den nefret ediyor gördüğünüz gibi.
Evet, böyle minik bir detay. Austin Jacob'u yarı yolda bırakıp terk etmişti ama maalesef bazı insanlar böyledirler. Bu arada Jacob hakkında konuşurken de işten geri döndü kendisi ve terfi almış. Şu an işinde 4. seviye olmuş. Çok iyi. Gayet hatırı sayılır bir miktar getirdi eve. Ve işinde yavaş yavaş ilerliyor. Şu an intern olmuş kendisi. Medical career'da bu arada. Kendisi bir sağlıkçı, bir doktor olma yolunda ilerliyor. Ve ne diyordum? Austin bizi bayağı terk etmişti düğünde ama bazı insanlar böyledirler. Sizi yarı yolda bırakırlar hayatta. Siz aslında size değer vermezler, sizi sevmezler. Sadece sizinle geçirdikleri vakti severler ve işlerine gelmediği zamanda da poponuza tekmeyi atarlar. Kesinlikle Austin hakkında söylüyorum bunu, yoksa benim hayatıma hiçbir alakası yok. Şu anda Judy karşınızda, biraz yenilenmiş bir Judy var. Artık kaç ay geçti hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Fakat Judy böyle biraz daha kısa toplu bir saçı vardı. Ona bu saç stilini verdim. Böyle saçını biraz uzatmış diye hayal ettim ve geçtiğimiz bölümde ya da bir önceki bölümde bu kıyafeti almıştık ona. Böyle Judy'ye çok yakışan bir tarz olduğunu düşündüm. Çünkü kendisi böyle sanat sepet işleriyle uğraşan, böyle hafif bohem bir havası olan bir sim. O yüzden bu kıyafeti ona yakıştırdım kesinlikle. She's so quirky, she's so different. Ve bu bölümde bir parti organize etmek istiyorum. Çünkü şeyi fark ettim. Simlerin isteklerine hiç odaklanmamışım ben çok çok. Fakat Sims 2'de simlerin isteklerini yerine getirmek çok önemli. Çünkü sonra doğum günleri olduktan sonra böyle depresyona giriyorlar. Hayatımı yaşayamadım, her şey alt üst oldu falan diye. O yüzden bu istekler ve korkular Sims 2'de gerçekten çok önemli. Şu anda Judy'ciğimiz yağmur yağsa da her ne kadar gelip bir parti organize edecek. Throw party, house party. Bir ev partisi organize edecek. Kimi davet edelim? Buradan tanıdığımız isimler var mı? Bir bakalım. Bu arada ben video dışında birkaç tane sim ekledim kasabaya, böyle arkadaş oluruz falan diye düşündüm. Bonnie Rain ve Brittany Rain yeni komşularımız. Bize çok yakın yaşıyorlar. Hatta evleri görünüyor bizim evden, birazdan gösterebilirim. Düşünsenize Austin'i davet ediyormuş Judy, kardeşi Jacob'a inat. <laughs> Hayır, Austin Cehenneme kadar yolun var. Tabii ki seni davet etmeyeceğiz. Bonnie ve Britney'i davet ettik. Onun dışında Carlos bizim dost. Ha, iki kişi davet edebiliyorduk. Böyle bir şey vardı. Hile ve daha fazla insan davet edebiliyordum. Fakat şu anda Bonnie ve Britney'i davet etsek, onlarla arkadaş olsak bence yeterli olur ya. Judy'ciğimizin isteği yerine geldi böylece. Ne istiyormuş? Have a great party. Ne kadar muhteşem bir parti olacak orasını bilemiyorum Judy'cim. Fakat elimden geleni yaparım. Birisi ve yastık savaşı yapmak istiyormuş onun dışında. Ha bu arada çok kısa, gerçi gösterecek çok bir şey yok ama biraz videoya başlamadan önce oturma odasını hafif değiştirdim. Böyle birkaç bir şeyler indirdim. Böyle bir L-shaped koltuğumuz oldu. Eski koltukları da bu garaj kısmına koydum. Buraya bir televizyon ekledim ve Simler PlayStation oynayabilecek garajda. Oturma odasını da böyle biraz daha sade bıraktım. Aslında önceki halinden daha detaylı, o kadar da sade olmamış olabilir. Özellikle bu tekli koltuk var. Biraz renk katmak istedim açıkçası. Sürekli beyaz bej görmekten bıktım. Hala beyaz bej var fakat biraz da farklı renkler eklemek istedim. Böyle bir oturma odamız oldu. Çok bir farkı yok aslında. Sadece bazı eşyaların rengini değiştirdim. Koltuğu falan ekledim. Bu hali benim hoşuma gitti. Fakat size şeyi soracaktım bir de. Acaba bu evden taşınsak mı diye de bir düşünüyorum. Çünkü bu evi çok seviyorum. Özellikle deniz kenarında olması, istediğimiz zaman yüzebilmemiz falan. Fakat bir yanımda böyle daha farklı bir eve geçmek istiyor artık. Bu seriye 11 bölüm boyunca devam ettik. O yüzden bu konu hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. Yazabilirsiniz eğer isterseniz. Peri nereye gitti? Papağanımız Peri az önce buradaydı. Peri ne oldu? Peri bildiğimiz 2 dakika önce buradaydı. Nereye gitmiş olabilir? Uf, bilmiyorum ya, papağanlar gerçekten çok garip çalışıyor Sims 2'de. Kaçtı mı acaba? Hayır. Bu arada partimiz başlamış. Fakat dışarıda acayip bir yağmur başladı. Ne yapıyorsun sen burada? Bir anda çocuğun içki içtiğini sandım. Buraya bir şey vererek ve <laughs> korktum.
Jacob da burada yağmurda oturuyor sahilde ya. Hayatını düşünüyor herhalde. Yaşadıklarının ağırlığını düşünüyor. Misafirlerimiz geldi. Komşularımız karşınızda Britney ve Bonnie. Kendileri lezbiyen bir çift ve çok severek yaptım ikisini de. Böyle Judy'nin yakın arkadaşları olabilirler diye düşünüyorum. Öncelikle appreciate diye ne diyebilirim? Tell a story, art. Judy sanatla uğraşmayı seven bir isim, o yüzden onlara bir hikaye anlatsın. Bu arada bence Trevor'da terfi alabilir işten döndüğünde. Bu simi de ben ekledim. İsmi neydi? Bir saniye gidiyor. Gitti. Eric. Neyse artık Eric'le başka zaman tanışırız. Ambulans geçince bir anda Jacob'un yine işçi geldi sandım. Şey diyecektim. Yok. Şu misafirlerine bir teşekkür et bence.
Marma.
Onun dışında Trevor işe gitti. O yüzden yemek yapacak kimse yok. Buradan şu masadan hazır yemek satın alalım. Wow, bu arada dışarıda acayip bir fırtına var ve siz neden hala dışarıdasınız? Jacob'cum sen de gel bir insanlarla kaynaş, biraz tanış. Hoş geldiniz falan de. Not bad party skoru. Buradan misafirlere yemek almalarını söyleyemiyor muyuz? Dance. Burada yağmurda gelin dans edin. Gerçi burada bir çatımız var sanırım böyle. Islanmazsınız aynen. Gavin şurada biraz... Peki. Burada dans etmeyi tercih etti Judy. Judy ne yapıyorsun? <laughs>
Ha!
Peki en azından misafirlerimiz bizi takmıyor. Fakat Judy eğleniyor.
Saperio.
Ha, yağmur durdu bu arada. Ha, misafirler de dans ediyor. Tamam. Evet, müthiş bir parti oluyor.
Da.
Audrey'in de doğum günü varmış bir gün sonra. Audrey geçen bölüm daha dünyaya geldi. Ne ara toddler olacak hiç bilmiyorum. Yuh, Kevin'den rahatsız oldu Judy.
Hamash?
O senin çocuğun yahu. Play
Ah, Tojeze. Aha.
ne oynayabilirsiniz?
Rasu. Ah, Ahamash? Oze.
Friendly bir şeyler yok mu ya? Talk, chat, biraz konuşun.
Why, why, why? Why, why?
Papağanımız Peri nereye gitti ya? Ben orada biraz aklım kaldı. Neyse. Ne kadar çok yağmur yağdı az önce. Bonnie, Britney bizi sevmedi galiba. Ne haddine be bizim evimizde bize kızmak. Judy'den hoşlandı. Oh no. Drama istemiyoruz. Judy evli barklı bir kadın. Siz de evli barklı kadınlarsınız. Ha tamam. Şu anda eşinden. Britney sen de herkesten güveniyorsun. Girl, calm down. Buradan gel biraz. Bu arada paramız da acayip azaldı. Bu evi aldıktan sonra şey yapmadım. Para hibesi yapmadım. Bir tek bu evi almak için para hibesi yapmıştım. Bir de şey diye çok fazla hibeye girmiyor benim için. Çünkü şey diye düşündüm. Hani herkes sıfırdan başlamıyor bu hayatta. Hani bu ev onlara miras kalmış falan olabilir diye düşündüm. Fakat ondan sonra bu seriye ilk bölümden başladığımızdan beri hiç para hibesi yapmadık. O yüzden de fakat paramız çok azalıyor. Belki ne bileyim daha küçük bir eve mi geçeriz, ne yaparız bilmiyorum. Fakat para hibesi yapmak gibi bir niyetim yok şu an için.
And a woof Benabing.
Parti neden hala not bad? Dans ettik o kadar. Ve catch. Ne?
Oh, c'est vrai.
Çok açmış şey. Yemek var burada. Geçemiyor musun? Semih burada yemek var yahu. Nasıl bir drama queen'sin? Good time oldu parti. Peki en azından <laughs> burada şey... Hey Jake. Yuh, bu kadını hatırlıyor musunuz? Angie. Şey, Trevor'ın takıntılı aşığı yuvalarını yıkmaya falan çalışmıştı. Şu anda hala Trevor evde mi diye arıyor yüzsüz yüzsüz. No. Yuvamızı yıkamazsın Angie. Judy şu an şey söylüyor. Katy Perry'nin en sonki single'ını söylüyor. We good, we fine. Don't even try. Yuvamı yıkamazsın Angie.
Keşke içki içselerdi ya. Ama en azından iyi geçmiş parti. Judy mutlu oldu ve böylece yavaş yavaş bir arkadaşlık kurabilir bence Bonnie ve... <gasps> Selam veriyor. Bir de ne işin var burada? Austin, sen nasıl bir yüzsüzsün? Gel burada kavga et onunla. İlk önce greet diyeceğim çünkü kavga etmek istiyorum. Direkt kovmayacağım. Biraz süründüreceğim.
Uh-huh.
Ne işin var burada Austin? Hayır, bir de içeri giriyor. Fight. Ne haddine be? Bir daha bu evin önünden bile geçmeyeceksin Austin.
Dikva.
<laughs> Tamam. Acayip toksik bir ilişkileri oldu. İkisinin ya, sürekli düğünde terk ettikten sonra sürekli dövüşüyorlar. Hadi Jacob, sana inanıyorum, onu döveceksin. Bu savaşın galibi kesinlikle Jacob olmalı. Judy sen de gel bir şeyler yap. Gel bir... <gasps> Austin Jacob'u dövdü.
Vlapi. Livlin.
Judy sen de gel şu salağa bir şey ver de. Argue. Jacob. Jacob neyse boş ver. Boş ver. Trevor. Trevor da terfi aldı. Muhteşem. Şu an o da işinde 4. seviye. Bu arada tam paramız yok demiştim. Bu terfiyi ver gerçekten çok iyi geldi. Tamamdır.
Halush!
Ask to leave diyeceğim ya. Say goodbye. Austin, daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Artık bu evi terk et ve bir daha gelme. Hayatımızdan defol git. Hadi bay bay. Aa, gitmiyor da. Bir de gelmiş yemek yiyor evimizde. Austin sen gerçekten 100 yılın yüzsüzsün ya. Nasıl bir yüzsüzlük bu? Buradan gel son olarak suratına içki at ve ondan sonra gitmesini söyle. Bir de gelmiş evimde yemek yiyorsun. Nasıl bir kendini bilmezlik, nasıl bir hadsizlik bu?
Kiata. Flita.
Akvakuza Simo.
Kush.
Chapa?
Sumshe. Skacha. Lokoto. Pega shishishonta kya pota. Asha ya ya.
<laughs> Tamam yeter bu kadar, çok uzattınız.
Oh, whatever.
Suratına da içkiyi fırlat.
Lipo.
Suyu yüzüne attı, böyle olur Austin. Bir daha bu eve gelmeyeceksin.
Tepelata, Bokam.
Defol git bu evden. Trevor bu arada family aspiration olduğu için böyle çok ilgili bir baba çocuklarıyla. Ben gördüğünüz gibi hiçbir şey demeden gidip bebeğiyle ilgileniyor falan. Gerçekten çok iyi bir baba. Judy de burada uyumuş. Judy bence sen gel bir duş al. Acayip kokmuşsun çünkü. Ondan sonra tuvaletini yap ve saat de 12 olmuş. Ondan sonra uyuyabilirsin gerçekten.
Ora si batenubu. Ha? Dole boji. Bokan boje de Ah,
Sleep in underwear. Tamamdır. Bu arada ben biraz erkekler için alışveriş yaptım. Kıyafet alışverişi. Judy'nin kıyafetini değiştirdiğimiz gibi bence Jacob ve Trevor'ın kıyafetlerini de değiştirelim. Biraz farklılık olsun. Audrey'i ondan sonra bırakabilirsin Trevor'cığım. Çünkü şu an çok mutsuzsun.
She's before.
Sen de gel alt katta tuvaletini yap. Çünkü orada Judy yapacaktı. Ve sen de lütfen uyu ondan sonra. Şöyle satın aldığımız kıyafetlere bir bakalım. Ha bu arada ben Custom Content indirmiştim fakat şu Custom Content var oyunun kendisinde olan kıyafetlerin yerine geçiyor. Bu çok iyi bir şey çünkü çok fazla yer kaplamıyor ve aynı zamanda oyundaki çirkin kıyafetleri silmiş oluyor. Fakat şöyle kötü bir yanı var. Buradaki videoya ne kadar yansıyor bilmiyorum çünkü görüntü çok küçük burada resim. Fakat kıyafet görünmüyor böyle baktığımızda. O yüzden ben atlamışım bunları. Fakat böyle yeni kıyafetleri var Jacob ve Trevor'ın. Jacob bence bunu giyebilir. Biraz daha şöyle bir görevim. Acayip kızgın ya, şu an ateşler çıkıyor düşüncelerinden. Şöyle bir görün istedim. Bence Jacob'a yakıştı böyle yine sade ama farklı bir kıyafet. Kevin, senin yatak odan vardı en son benim bildiğim kadarıyla. Neden dayının odasında yatıyorsun? Bu yemekleri de boşuna aldım ya. Misafirler yemedi. Austin yedi. Gerçi çok az yedi ama yine de içime dert oldu o kadar bile yemesi. Pislik herif. Trevor sen ne yapıyorsun?
Niye yatamıyor? There are no actions mı? Şu anda yatağa bir move objects ve oynattım yerinden ve geri koydum ve sanırım düzeldi şu an. Bir bakalım. Yazık, Trevor da işten o kadar yorgun ki böyle hemen gitmiş oğlunun, o Kevin'in yatağına yatmış. Bir an tırstım biliyor musunuz?
Ramage!
Aa, yine yatamıyor. Şaka mısın? Gerçekten move objects on. Okey. Hayatımda hiç bu kadar garip bir şey yaşamadım. Sanki yatağın bu tarafı o kadar garip ki böyle sanki yatağın bu tarafı kullanılıyor gibi oyunda. Neyse, sonuçta Sims bu. Böyle bir yatak indirmiştim bu arada, bu odaya pek yakışmadı ama aslında o kadar da fena olmadı. Belki biraz şu odayı da böylece yenilemiş oluruz biraz. Şöyle gri olsa bence fena değil. Bir de bir farklı bir renk. Bu arada az önce paramız yok diye söyleniyordum ama simlerim de benim gibi çok mantıklı kararlar verdikleri söylenemez. Ama bu hayata bir kere geliyoruz deyin ve yaşamaya devam edin. Çok da önemli değil gerçekten. Şöyle sade beyaz fena olmadı gibi. Ama bu mobilyalarında ne yaptım ben? Hayır. Rengi beni biraz rahatsız etti şu an. Bu fena değil gibi. Buraya da Judy'nin yaptığı resimlerden ekleriz bence kendisinin ve gerçi kendisinin resmini yapabiliyor mu emin değilim. Galiba yapamıyor ama neyse bir şeyler ekleriz orada, Judy'nin yaptığı resimlerden ekleriz. Bu kadar da tasarrufu bir aile. Bu kadar tasarruf yapabilen, mantıklı kararlar veren bir aile. Bence o kadar kötü olmadı ya, tamam şu an. İdare eder. Judy'nin burada resim yaptığı için bu şeyleri ekledim. Hatta son olarak şunları şu tarafa alırsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Evet, Judy'ciğimiz artık resimlerini burada yapacak. Buraya da dediğim gibi duvar biraz boş kaldı. Judy'nin yaptığı resimlerden ekleriz. Bence gayet güzel olur.
Sen ne yapıyorsun? Burada Kevin şeyle oynuyor. Hiç uykusu yok. Uyku düzeni mahvolmuş çocuğun. Semih'le oynuyor. O zaman gel Semih'e bir şeyler öğret belki. Play, teach commands, speak. Nasıl olacaksa konuşmayı öğretecekmiş. Yemekler de bozuldu bu arada. Gerçekten canım yemeklere yazık oldu ya. Keşke satın almasaydık. Ateş böcekleri. Ha, burada ateş böceklerini yakalayabiliyorduk galiba. Böyle bir şey. Catch fireflies. Şey aklıma geldi. Yılmaz Erdoğan. Sen hiç ateş böceği gördün mü? Oyunu ve filmi. Jacob uyandı. Gerçi sabah 5 olmadı bile daha. Ama herkes uyku düzenimiz gerçekten acayip karıştı. Bu arada bu manzara gerçekten o kadar şanslı var ki. Bu evden taşınmak istemiyorum galiba. Şu an vazgeçmiş olabilirim. Bu evi çok seviyorum ama ne bileyim bir farklılık da istemiyor değilim. Judy Britney ve arkadaş olmak istiyor ve yuvamızı yıkmak isteyen Angie ve de arkadaş olmak istiyor. Dostunu yakın, düşmanını daha da yakın tut. Ya da öyle bir şey diyor Judy. Bu arada yaptığı resim de gerçekten çok güzel. Aynadan yansıması da böyle. Şu an bu odayı sevdim ben ya. Jacob'a da yakıştı bence yeni kıyafetleri. Hayır, onlar bozuldu Jacob. Lütfen bozuk şeyleri yeme. Hepsini temizle lütfen. Şu anda Judy ve Trevor böyle yeni yataklarında birbirleri ve kavitevi vakit geçiriyorlar bayağı. Özlemişler birbirlerini gördüğüm kadarıyla. Ve şey oldu, tam videoya girdiğimde size göstermek istiyordum. Judy'nin yaptığı tabloyu duvara astım ve tablo yok oldu bir anda. Hiçbir yerde yok. Hiçbirinin inventory'sinde yok. Bayağı yok oldu ve bilmiyorum. Çok üzüldüm açıkçası. Ama yok, bildiğiniz yok oldu. Neyse, sağlık olsun artık. Oyunda bir gariplik var, çözemedim. Ama böyle bir rastgele bölüm çekmek istedim sizlere. Artık bir sonraki video ne zaman olur hiç bilmiyorum. Fakat o zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Burada Jacob saçma sapan bir şekilde sabah kalkmış dans ediyor. Dediğim gibi bir sonraki bölümde veya herhangi bir videoda görüşene kadar artık kafama ne eser bilmiyorum ama kendinize çok çok iyi bakın canlar ve hoşça kalın, sizleri seviyorum. <laughs> Arkada Audrey yine gerçekten bir önceki videoyu izlediniz mi bilmiyorum fakat Judy ve Trevor dünyanın en iyi anne babası diyerekten hoşça kalın.